Bir Ankara sayfasından daha merhaba. Geçtiğimiz hafta faiz haftasıydı. Faizle ilgili yaşananlar, bunun sonuçları, bütün bunları konuşmaya çalışacağız. Çünkü önemli bir karardı. Gerçi piyasada bir beklenti yoktu faiz artışı konusunda. Ama bir yandan da bir umut vardı. Olmadı maalesef ve büyük bir hata yapıldı bence. Bunun sonuçlarını da hemen görmeye başladık. Onu her şeyden önce söyleyeyim. Faiz kararının olduğu gün rezervlerde erime geçtiğimiz Perşembe günü 1.6 milyar dolar oldu. Perşembe akşamı itibariyle swap hariç kamu dahil net rezervler eksi 56.8 milyar dolara kadar indi. Bu bir tepkiydi. Bence faiz kararına verilen bir tepkiydi. Belki Türk lirası değerlenecek dendiği için ona da verilen bir tepkiydi. Bilmiyoruz ama bu erime devam etti. 20'sinde 1.3 milyar, 21'inde 1.3 milyar dolar, 22'sinde yani faiz günü 1.6 milyar dolar, toplam 4.2 milyar dolar 3 günde rezervlerde erime oldu. Bu yayının yapıldığı cuma günü ise dolar ve euro kurunun neredeyse sabit olmasına rağmen parite %1'lik bir günde %1'lik artış görüldü. Bu bize ne gösteriyor? Büyük bir ihtimalle cuma günü de dövize olan talep devam etti ve yine rezervlerden satış yapılmış olabilir. Bunu yayın yapılırken göremiyorduk. Ama 5 milyar dolarlık bir haftada bir erime olduğu son 4-5 günde açıkça ortaya çıkıyor. Bu bence faiz kararına verilen tepki ve Merkez Bankası yönetiminin çok dikkatle izlemesi gereken bir tepki. Buna karşılık hafta sonunda makro ihtiyati tedbir gelir mi acaba diye araştırdık. Ama yani bu konuyla ilgili bilgisi olabilecek bankacılara sorduğumda da Merkez Bankası'ndan hiçbir işaret almadıklarını, hiçbir sinyal alınmadığını öğrendim. Yani hafta sonunda şahsen ben bekliyordum. Faiz arttırmadı ama başka kararlar alabilir. Özellikle likidite ve Türk lirası mevduatı için diye. Ama bunun işaretini görmediklerini söyleyebilirler. Bu olmayacağı anlamına gelmiyor tabii. Ama bir şekilde bunun bence yapılması gerekiyor. Hafta sonunda yapılmasa bile önümüzdeki hafta ek tedbirler alınması gerekiyor. Çünkü mevduatta gösterildiği kadar bir artış yok mevduat faizlerinde Türk lirasında. Onu da konuşacağım. Yani %45'lik politika faizine rağmen <laughs> <laughs> Türk lirası mevduatın basit faizi %39'da gözüküyor. Bununla Türk lirasına dönüş sağlanması mümkün değil ve TL mevduatların faizlerinin artması gerekiyor. Bankalar mevduat faizlerini düşük tutuyorlar ama kredi faizlerini indiriyorlar çünkü kredi talebi yok ve bankalar kredide büyük bir yarışa girmiş durumdalar. Bunu da söylemek lazım. Bu bize neyi gösteriyor? Bankalar faizlerin ineceği döneme gelindiğinde büyük bir kredi stokuyla girmek istiyorlar. Aldıkları payı arttırmak istiyorlar. Çünkü burada büyük bir kar gözüküyor faizler inmeye başlayınca. Bunu daha önceden de söylemiştik. Bu yarışın devam edeceği anlaşılıyor. Karlarını da kaynak maliyetini, mevduat faizini düşük göstererek yapmaya çalışıyorlar. Merkez Bankası'nın yapması gereken ne? Açık bir biçimde bunu arttırmak. Merkez Bankası faiz açıklamasında sadeleştirme adımlarının devam edeceği diye daha önce söylediği şeyi bu sefer etmedi. Faiz açıklamasında yer almadı. Bu da acaba arka kapıdan başka şeyler olur mu diye insanın kafasına soru işaretleri getiriyor. Onu da söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman söylem değişti. Mecburen değiştirdi ama değiştirdiği söylemde bir kere tepe noktası hikayesi artık yer almadı. Yani %45'in yeterli faiz oranı olduğu konusunda vurgu yok artık. Bununla birlikte TL'nin değerlenmesi diye devam edeceği söylendi. Bir başka şey de budur, çarpıcı gelişme. Çünkü Merkez Bankaları kur konusuna girmek istemezler. Ama bu sefer Merkez Bankası bu riski göze alıp kur konusuna girdi dolaylı bir biçimde ve Türk lirasının değerlenmeye devam edeceğini söyledi. Bu aynı zamanda ihracatçılara verilen bir mesaj aynı zamanda. Merkez Bankası bu riski aldı ve ihracatçılara dedi ki kur artışı, enflasyonun üzerinde kur artışı, rekabet gücümüz artsın diye talepte bulunuyorsunuz. Bu yapılmayacak, buna göre önleminizi alın dedi. Şimdi Merkez Bankası'ndan düşen görev bunu yapmak. %1 günlük kur artışıyla bu olmaz tabii ama yıllık olarak, dönemsel olarak bakmak lazım. Türk lirasının değerlenip değerlenmeyeceğine bakmak lazım ve enflasyonla mücadele edecekse elindeki en büyük silahın bu olduğunu biliyor Merkez Bankası ve bu yüzden kurlar üzerinde konuşuyor.
Bir neden de piyasada son dönemde özellikle geçen Mayıs seçimlerinden sonra olduğu gibi o deneyimden yola çıkılarak bir kur sıçraması olup yabancıların bu yolla çekilmesine çalışılacağı yolunda çok ciddi söylentiler var. Bu tür şeyler dolaşıyor. Çoğunun abartılı bir biçimde dolaştığını görüyoruz ama eğer kurlarda gerçekten yeniden bir sıçrama olursa zaten enflasyonla mücadeleyi falan unutmak lazım. Orası çok açık biçimde gözüküyor. Yani bu riski göze alabileceklerini açıkçası ben artık tahmin etmiyorum bu aşamadan sonra. Çünkü beklentiler çok bozuldu. Şubat ayında, daha doğrusu önümüzdeki ay yapılacak olan beklenti anketlerinde %43'e çıkmış olan beklenti 2024 yıl sonu tahminlerinin ben yine artacağını düşünüyorum açıkçası. Belki Merkez Bankası'nın söylemine bakarak yıl sonunda 40 lira olması gereken dolar kuru biraz aşağı gelebilir beklentilerde. Ama enflasyon beklentisinin yukarı çıkacağı kesin. Peki Mart ayında ne yapacak Merkez Bankası? Yani çok açık biçimde görünüyor ki Merkez Bankası siyasi kaygılarla hareket ediyor. Zaten bunun nereden alacağız? Sağlamasını nerede yapacağız? Mart'ta yapacağız. Mart'taki PPK toplantısında da Merkez Bankası yine faiz artışı yapmayıp yine söylemle ilgili değişiklikler, sertleşmeler yapar. Bunun için gerekçesi ne? İşte ilk 6 aylık ortalama patikada ne gözüküyor? Ortalama %3 olması gerekiyor ilk 6 ay içinde. Buna ilişkin tehlike olduğu zaman biz bunu arttırırız diyecekler. Onun için de seçim sonrasında Nisan-Mayıs'a bu tehlikeyi gördük, katılaşma var. Beklentilerdeki bozulma katılaştı deyip buna göre bir seçimden sonra artış yapma imkanları olacak. Ama Mart'ta ne diyecek? Mart'ta da eğer faiz artışı yapmazsa ki Şubat ayı rakamları, enflasyon rakamları da çıkmış olacak. Şubat ayında piyasada bu gelişmeleri yakından fiyat hareketlerini takip edenler işte 3,5'ta kalırsa olumlu olur deniyor. 3,5'ta kalsa bile %40'ın altına inmesi artık enflasyonun mümkün değil. Ama yüksek çıkacağı görüşü hakim piyasayı izleyen iktisatçılar arasında. Yani TÜİK'ti, İTO'ydu, bunlar Şubat ayı enflasyon rakamlarıyla birlikte, gelecek rakamlarla birlikte çok ciddi yeniden tartışma konusu olabilir. Çünkü piyasadan izlenim alanların şeyleri yüksek çıkacağı yönünde Şubat ayı enflasyonunun.
O yüzden bir tartışma açılabilir Şubat ayı enflasyon rakamlarından sonra. Hem İTO için açılabilir hem TÜİK için açılabilir. Onu da söyleyeyim. İTO ile ilgili de son aylarda yeniden şüphelerin belirginleştiğini görüyoruz açıkçası. Bütün bunlar sonucunda Mart'ta ne karar verecek? Faiz kararını, faiz artışı yapmazsa yine Şubat'taki yüksek çıkacak enflasyona ve beklentilere rağmen faiz artışı yapmazsa o zaman tescillenmiş olacak ki Merkez Bankası yönetimi siyasi kaygılarla hareket ediyor ve bu iş böyle gitmez ve seçimden sonra da bu hareket devam ederse enflasyonla mücadelenin hayal olacağı şeyi hakim. Selva Hoca'nın Demiralp'in bir bu faiz kararından sonra ve Cevdet Hoca'ya, Başkan Yardımcısı Cevdet Hoca'ya aslında bir gönderme. Diyor ki bağımsız bir Merkez Bankası'nın seçim takvimine göre hareket etmesi oksimorondur. Biliyorsunuz Cevdet Hoca'nın lafıydı bu. Yeni bir Merkez Bankası, yani bir Merkez Bankası bağımsızsa bu bağımsızlık hükümetin seçim takviminden bağımsız olarak adım atmayı gerektirir diyor. Böyle bir algının oluşmasına neden oldu. Açıkçası iktisatçılar arasında da böyle bir algının oluşmasına neden oldu. O yüzden bütün bu nedenlerle TEPAV 2,5 puanlık faiz artışı yapılması gerektiğini bu PPK'dan önce açıkça söyledi. Çünkü iç talepte beklenen gelişme yok. Zaten Merkez Bankası açıklamasında bu açıkça söyleniyor. Buna karşılık döviz rezervlerinde erime var. Buna karşılık Türk lirası mevduatlar artmıyor. Dövize olan talep devam ediyor. Bütün bu gelişmelere baktığınız zaman beklentiler bozuluyor. Çok açık biçimde bir puanlık artış bir ayda çok yüklü bir artış. Beklentiler bozuluyor. Bunları gidermek için faiz artışı gerekiyor. Merkez Bankası Ocak ayındaki toplantıda bence bu faiz artışı konusunda o kadar katı davranmasına, Gaye Erkan'ın tepe nokta 45 demesi ve yeterli demesini bence yanlış yaptı ve o yanlışın sonucunu görüyor. Ama yanlış yapmasaydı da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ikna edemedikten sonra tablo şöyle ortaya çıkıyor aslında. Ya Cumhurbaşkanı'yla %45 üzerinde konuştular. Bu seçimden önce bunun üstüne çıkılmayacak ya da Seçimden sonrası da demeden bizim en üst noktamız bu olacak ve yeterli olacak dediler. Onun için yapamıyorlar. Ya da biz kendileri 45 dediler, daha önce bahsettiler. Onun için yapamıyorlar. Bir onay ya da şey gerekmeden kendileri zor durumda kalmamak için yapamıyorlar. Ama bence ekonomi yönetiminin bu aşamada görevi Cumhurbaşkanı'nı seçim takvimi meşgul filan bütün onları bırakıp gidip ikna etmeleri gerekiyordu. Şimdi 2,5 puanlık artış yapmazsak daha sonra en azından 5 puanlık arttırım yapmak zorunda kalırızı iyi bir biçimde anlatmaları gerekiyordu açıkçası. Ama bunu yapamadılar. Bunu yapmadılar ve bence yanlış yaptılar. Çünkü çok açık biçimde hem süreci uzattılar. Düşünün, bu ay 2,5 puanlık artış yapsalardı belki Eylül'de indirimlere başlayabileceklerdi. Şimdi Nisan-Mayıs'a sarkan ve daha yüksek olacak bir faiz artışının geri dönüşünün bu yılın sonuna kadar olması çok mümkün değil artık. Çok daha hem süreç uzayacak hem de dozu artacak, maliyeti artacak enflasyonla mücadelenin. Bunu geçen Mayıs seçimlerinden sonra da yapmışlardı. Şimdi yine aynısını yaptılar. Bence yanlışın büyüklüğü burada. Burada unutulmaması gereken çok açık bir şey var. Yeterince ve gerektiğinde kararları alamadığınız zaman yük, maliyet büyüyor ve bu maliyeti, enflasyon dediğiniz maliyeti dar ve sabit gelirli ödüyor daha çok. Seçeneklerinizi de buna göre yaptığınızda mücadelenin yöntemlerini gelir şeye göre adaletli dağıtmadığınızda iyice zor duruma düşüyor ve bence bunun siyasi maliyetinin daha büyük oluyor. İktidarlar tarafından bunun anlaşılması gerekiyor. Artık söyleme bakılmıyor çok açıkça. Söylemin sertleşmesi, şahinleşmesi, evet bir miktar sertleşmiş görünüyor. Bazı iktisatçılar yeterince sert diyor. Bence artık söylemle iş yapılacak yeri geçmiş durumdayız. Mutlaka eylem görmek istiyorlar. Faiz kararından sonra yabancıların yorumlarına bakıldığında ne görüyor? Bloomberg'de izledim bu faiz kararından sonra. Açıkça artık diyorlar niceliksel kararlarla bu iş sürdürülemez. Niteliksel karar almanız gerekiyor ve niceliği nitelik kararının ardına eklemeniz gerekiyor diyorlar. Bir tehlikeli şey daha oluştu. Kurların seviyesi yabancının gelmesi için yeterli değil diyorlar. Ve bu önümüzdeki dönemde bu baskı artacak yabancılar. Aslında iç piyasadaki kurlar sıçrayacak beklentisinin altında yatan nedenlerden biri de bu açıkçası.
yeniden bir sıçrama olacak. İşte yabancılar bunun üzerinden gelecekler. İşte tahvile, hisse senedine yatırım yapacaklar. Daha sonra da indirim başladığında faizlerde buradan kâr marjları artacak. Bunu görmeleri lazım diye söylüyorlar. Kurların değerlenmesi konusu, Türk lirasının değerlenmesi gerektiği çok açık. Merkez Bankası bu konuda haklı. Ama bunu da sözle yapamaz. Eğer siz kurda istikrar sağlamak istiyorsanız faizlerle oynamak zorundasınız. Siz faizleri yükselterek kuru istikrara ancak kavuşturabilirsiniz. Yani hem faizleri arttıracaksınız, politika faizleri, hem de Türk lirası mevduat faizlerini arttıracaksınız ki dövize olan talebi önleyebilirsiniz. Ve bu çok önemli hale gelecek. Faiz artması gerektiğini bir kez daha ortaya koyan bir rakam olacak açıkçası. Rezervleri dedik, tekrar üstünden geçeyim. 1.3 milyar dolar geçtiğimiz salı günü, çarşamba günü 1.3 milyar, perşembe günü 1.6 milyar, toplam 4.2 milyar. Daha önce eksi 54.3 milyar dolardı swap hariç kamu dahil net rezervler, eksi 56.8'e kadar indi. Yani Mayıs seçimlerinde olduğu gibi rezervler hızla erimeye devam ediyor. Dediğimiz gibi Cuma gününün rakamları daha sonra ortaya çıkacak. Belli ki kurlardaki %1'lik artıştan belli ki yine bir satış var ve bu satışlar fazla olmasın diye kurlarda bir miktar yükselmeye izin vermişler gibi görünüyor. Gördüğümüz rakamlar bunu gösteriyor. Kredilerde bir yarış var dedik. Kredilerde yarış var gerçekten. %50'nin artış şeyi %50'nin altına inmiş durumda. Benim bankacılardan aldığım bilgi. Tüketici kredilerindeki faiz oranı 61.36'dan 60.56'ya inmiş. Ticari kredilerde 54.36'dan 53.44'e inmiş. Yani bir puanlık bir hafta içerisinde düşüş var. Bankacılara bunu sorduğumda kredi talebi yok diyorlar. Aldığımız şeyi kaynağı satmak zorundayız diyorlar. Ama asıl amaç biraz önce de söylediğim gibi stoğu büyütmek, krediden aldığı payı büyütmek. İşte önümüzdeki yıl sonu mu olur, daha sonrası mı olur? Politika faizleri düşmeye başladığında buradan daha fazla kar etmek. Onun için 2-3 yıllık kredileri daha fazla teklif ediyorlar. İş adamlarına sorduğumuzda son bir ay içerisinde bankalardan bayağı kredi verelim diye taleplerin arttığını duyuyoruz. Çok açık biçimde onlar da gözüküyor ama çok fazla alanda yok. Uzun vadeli alan da zaten zararlı duruma düşeceğini sanıyorum biliyordur. Çok acil ihtiyacı olanlar belli ki alıyor. Buna karşılık bankalarda işte faizler %52'ye çıktı diye haberler var. Bunlar biliyorsunuz bileşik faizler ve o kadar bir artış, yani bir yarım puanlık artış gözüküyor orada. Ama gerçek durum onun da altında. Baktığımız zaman basit faizle şey yaptığımızda 38.80'den 39.01'e çıkmış. Yani 0.2'lik bir artış, yarım puanlık bir artış değil. 40'ın altında faiz veriliyor. TL mevduata %40'ın altında faiz veriliyor. Öyle olunca bunun dövizden caymak mümkün değil. Dövize talep devam ediyor ama bunu nasıl durduracağınızı somut olarak söyleyemiyorsunuz. O yüzden de bir güvensizlik var. Kesinlikle itibar açığının büyüdüğünü söyleyebiliriz. Burada kilit nokta güven. Güven olmadıktan sonra, beklentileri düzeltemedikten sonra sizin enflasyonla mücadele etmeniz, istediklerinizi uygulama alanına koymanız çok mümkün olmuyor. Çünkü yabancısı güvenmiyor, vatandaşı güvenmiyor sizin bunları yapacağız demenize. O yüzden de bir başarı gelmiyor beraberinde. Bu güveni oluşturmak için yine faiz kararı çok büyük bir fırsat vermişti Merkez Bankası'na, yeni yönetime. Yani Merkez Bankası başkanları sınanır, test edilir. Bu testten, ilk testten enflasyon raporuyla ilgili sunumunda yeni başkan Karahan iyi bir puan almıştı. Ama bu faiz kararıyla bu iyi puan gitti, nötrleşti. Şimdi Mart'ta test edilmeye başlandı yani. Mart'ta faiz artışı yapamadığı takdirde siyasi kaygılarla hareket eden bir Merkez Bankası başkanı algısı iyice pekişir ve güveni oluşturmak daha da zorlaşır. Bu güvenin ne kadar kilit bir şey olduğunu görüyoruz. Daha önce de yaşadı Türkiye bunları. Güveni kaybetmek kolay ama güveni yeniden kazanmak zor oluyor. Özellikle Merkez Bankası yönetiminin, sadece başkan değil yönetimin de buna bence dikkat etmesi lazım. Türk lirası mevduat ve likidite ile ilgili vurguyu daha fazla yaptı Merkez Bankası, baktığım zaman notlarıma. Bu olumlu bir şey Merkez Bankası açısından ama dediğim gibi mevduat faizlerini arttıramadıktan sonra bunun hiçbir işe yaramayacağı çok açık. İzlemeler ne kadar olacak, ne olacak onu göreceğiz. İşte bir bankacıyla konuşurken peki ne olacak?
Bunun yönü ne olacak dediğimde bir kere herkes seçime kadar bu faizlerle ilgili bir karardan umudunu kesmiş görünüyor. Bir yandan şey yapıyorlar, ya yaparsa ne güzel olur diyorlar, olumlu şok olur ama hiç kimse Cumhurbaşkanı Erdoğan buna izin vereceğini tahmin etmiyor. Bu da neyi oluşturuyor biliyor musunuz? Bir bankacıyla konuştuğumda ne olur peki seçim sonrasında? Seçim sonrasındaki yönü diyor birkaç şeye bakacağız. Bir kere mevcut ekonomi kadrosu yerini koruyacak mı, korumayacak mı? Ben bu kadar baskın olduğunu, ekonomi yönetiminin değişeceği konusunda açıkçası bunu tahmin etmiyordum ama çok açık biçimde bankacılıkta bu şeyin, tedirginliğin olduğu gözüküyor bir kere. İkincisi, harcama cephesinde ne olacak? Ona bakacağız diyorlar. Yani gelirler kısmı tamam ama harcamaları kısmadan bu işin içinden çıkabilmek mümkün değil. Çünkü artık parasal, yani faiz artışları, azalışlarının etkisinin daha azaldığı bir döneme giriyoruz ve mali tedbirler önemli hale geliyor. Aksi takdirde mali tedbirlerle beslenmediği takdirde enflasyonla mücadelede başarı şansının olamayacağını, yani seçimden sonra bakacakları unsurların başında bunun geleceğini söylüyorlar. Mehmet Şimşek'in hazırlık içinde olduğunu görüyoruz. Ama benim gördüğüm kadarıyla harcamalardan tasarruf konusunda ya bir şey var, renk vermiyor ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzünden harcamaların kısılmasına biraz yan çiziyor gibi geliyor bana. Ama piyasanın beklediği harcamaların kısılması ne kadar olacak? Çünkü belli ki iş dünyası da buna bakarak ne kadar gelir arttırıcı ve bizim üstümüze ne gelecek ona bakacak. Onun için harcamaların, kamu harcamalarının kısılmasını mutlaka bekliyorlar. Yabancı ne diyecek? Yani yabancı seçim sonrasında yapılacaklara bağlı olarak nasıl bir tavır ortaya koyacak? Biraz önce dediğim gibi kurlarla ilgili beklentileri var. Ama bunun yapılması, onların bu beklentisinin yerine gelmesi çok zor gibi gözüküyor. Buna karşılık faiz indirimleriyle ilgili belki tablonun belli bir netleşmeye girmesi lazım. Faiz seviyesini yükselterek ileride daha hızlı bir indirim vaadi mi verilir Türkiye'ye gelebilmeleri için, kısa vadeli fon için? O önemli. Bir de vatandaşın Türk liraya bakışı nasıl olacak?
Yani mevduat faizi bu kadar düşük olduğu sürece yastık altına da gidiyor, altına da gidiyor, dövize de gidiyor. Bu çok açık. Bu şimdiye kadar denenmiş, sınanmış bir eğilim zaten. O yüzden de Türk lirası mevduatlarının ne olacağı önemli. Mevcut duruma bakacak olursak mevduatların artması, mevduat faizlerinin artması için faiz artışı kaçınılmaz. Çünkü bankalar çok sıkıştırılmadığı takdirde bunu yapmıyorlar. Maliyet ve kar marjı düşünerek bunu yapmıyorlar. Bunu yapacak olan ekonomi yönetimi. Merkez Bankası liderlik etmek zorunda finans piyasalarına, parasal politikalara yön vermek zorunda. Eğer bu faiz artışı kararını vermiş olsaydı bu konuda çok önemli bir yol alacaktı. Psikolojik üstünlüğü piyasalar üzerindeki eline geçirecekti. Bunu hep söylüyoruz, bu önemli bir konu çünkü. Yani piyasalar Merkez Bankası'nı sürekli test ediyor. Merkez Bankası ne yaptığını bilerek ve bunu gerekirse dayatarak sisteme bu şeyi kapatmak zorunda. Liderliğini göstermek zorunda. Ve bekleyişleri yönetmek zorunda. Aksi takdirde olmuyor. Yumuşak davranarak bunun olmayacağı çok açık biçimde gözüküyor. Çünkü gerçekten bu zor da bir iş. Yani herkesin çıkarı farklı yönlerde, bunların bir biçimde kamu yararı için, toplum yararı için bir araya getirilmesi gerekiyor. Bunu da Merkez Bankası ve ekonominin yönetimini yapması lazım. Bunun için de ben güçlüyümü göstermesi lazım ve liderlik etmesi lazım. Merkez Bankası'ların, bankalarının başarısında bu çok önemlidir. Şimdiye kadar biz bunu <laughs> geçmiş ekonomi deneyimlerinde de çok fazla şey yaptık. Vatandaşın TL'ye olan güveninin tekrar kazandırılması lazım mutlaka. Bunun için de enflasyon bekleyişlerinin düşürülmesi lazım. Bunun için güven lazım. Güven için de kararlı, artık somut kararlar lazım. Bunlar hep bildiğimiz şeylerdi. Bir kez daha yaşıyoruz. Ama bir belirsizlik olduğu, piyasaların seçim sonrasına ilişkin olarak da bir belirsizlik gördükleri, bu belirsizliğin de hiç de az olmadığını söyleyelim. Bu yüzden ekonomi yönetimin işi zor ama bir an önce bütün bunlar içinde hep söylediğim gibi hem ekonomik tercihler hem siyasi ve diplomasi tercihlerinin hep birlikte alınıp güçlü bir biçimde ekonominin enflasyonla mücadele için ve ekonomik istikrar için yeni çıpalar yaratılması lazım. Şu anda çıpa yok.
Piyasaların önünde tutunacakları bir çıpa yok. Merkez Bankası'na tutunmaya çalıştılar. Son faiz kararı da gözüktü ki Merkez Bankası bunu yapmak istese de siyasi kaygılarla yapamıyor. Bir çıpa olmadan piyasaların yön bulması mümkün değil. Bu önümüzdeki dönemdeki gündem konularımızın başında gelecek gibi gözüküyor. Haftaya tekrar görüşmek üzere.